Selamun aleyküm. Süleyman'ım ne yapıyorsun?
Emmiciğim burada üç kapak söküyorum.
Şöyle. Ya senin üst kapakla ne işin var arkadaş? Okulun yok mu?
Ya okul boş.
İşin gücün yok mu?
Senden burada burada meslek öğrenmeye geldim ben. Okul boş iş.
Vallahi geldim derken nereden geldin?
Abi ta Almanyalardan çıkıp geldim ustam.
Hadi canım.
Vallahi.
Arkadaşlar artık işler...
Almanca konuş lan. İnanmıyorum. Almanca konuş.
Hadi, hadi bir Almanca konuş.
Almancadan geldim de.
Ya yok.
Ustacım nasılsın de.
Ustacım bir git diye.
Ya düzgün konuş hele, sesli konuş, canlı konuş, çabuk konuş.
Ya ustacım bir git diye.
Danke. Bist du?
Evet.
Bist du gut Süleyman?
Ya.
Warum, warum arbeitest du hier?
Süleyman ka, e, kaç aydır buradasın Tosun'um?
Heh.
Almanca söyleyeceğim.
Ya nasıl diyeyim onu ben?
Wie lange, wie lange äh, arbeitest du hier?
Ich arbeite ähm, zwei Monate lang hier.
Tamam Süleyman'ım.
Efendim.
Şimdi arkadaşlar işler gelişmeye başladı Allah'a şükür. Artık Almanya'dan çırak ithal etmeye başladık. Değil mi Tosun'um? Ya sen millet Almanya'ya gitmek iste. Sen bırakmış buraya gelmişsin. Bu ne iş çiçeğim?
Ya şimdi ustacığım, milletin gitmek için can attığı Almanya'yı ben senin yanında çalışmak için elimin tersiyle ittim.
Bak ya bak ya, helal olsun sana. Bunları ben tembihlemedim değil mi sana? İçinden geçen düşünceler değil mi?
Yok canım. Tabii ki de.
Ha, Allah'ını seveyim sen.
Tabii ki de.
Geçen de bir abinin biri aramış. WhatsApp'tan aramış, Azerbaycan'dan arıyor. Oğlumu gönderim de işi öğret usta diyor. Allah'ınızı seveyim sizin. Gönderin öğreteyim ya, gönderin ya. Değil mi şefim?
Evet.
Boğaz tokluğuna çalışıyorsun değil mi?
Gelsinler. Aynen öyle.
Aylardır he mi?
Aynen.
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten Süleyman Almanya'yı terk etti geldi. Ustam dedi. Ben senden bu işi öğreneceğim dedi. Helal olsun vallahi.
Evet.
Böyle azimli kardeşlerimizi bekliyoruz arkadaşlar. İlanen duyurulur. Değil mi Süleyman'ım?
Evet. Çıkın çıkın gelin.
Ha. Ha. Süleyman'ım usta ne demektir?
Usta öğretendir. Yani değil mi?
Öğreten midir? Tamam, o zaman şuradan başlayalım.
Hı.
Bir insanın yazar olduğunu nereden anlarsın?
Yaptığı eserlerden.
Yani şöyle anlatım dilinden, şeklinden anlarsın değil mi?
Evet.
Mesela bir kadının vücut hatlarının güzel olduğunu anlatmak için bir yazar nedir?
Beş sayfa bir şey yazar.
Beş sayfa yazmış değil mi? Dün okuduk.
Heh, evet.
Özetle ne demişti Süleyman'ım?
Kadın güzel demişti.
Kadın güzel demişti ama beş sayfaya yaymıştı.
Evet.
Orada bir güzel bir cümlesi de var. Diyor ki en usta ressamın fırçasını zorlayacak kıvrımlara sahipti diyor. Bak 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 bak.
Hı. Lafa bak.
İfadeye bak, lafa bak. Çay mı demlersin artık? Motor yağı mı içersin he? <laughs> Değil mi?
Evet.
Adamı babası değil anası emzirmiş gibi.
Vallahi ya. E zaten öyle öyle.
Aslında olması gerek. <laughs> Ulan iyi dikkatlisin lan Süleyman'ı. Neyse.
Ee, usta da arkadaşlar böyle etraflıca inceler, ne yapması gerekiyorsa yapar. Süleyman da bunu görmüş. Demiş ustacığım sen ustam olacaksın. Bizde bir halt yok da. Kendisi kıymet vermiş sağ olsun.
Estağfurullah.
İşi, gücü, Almanya'yı, okulu, arkadaşlarını bıraktı geldi. Başımızın tacı oldu.
Allah razı olsun.
Ya muhabbet edek dedik arkadaşlar. Ya ara sıra muhabbet iyiydi değil mi Süleyman?
Tabii canım, tabii.
Alnı da terlemiş bu arada. Bakayım Süleyman'ım. Ha. Ha, alın teri. Haydi hayırlı günler.